Oldu. Bu şiir bir şarkı oldu. Şiirin adı da bir şarkı oldu. Söz bana ait, beste Kanun, Kanuni Göksel Baktagir'e ait. Durmadan dönüyor dünya dediğin. Durmadan dönüyor dünya dediğin. Yaşanan o sevda bir anı oldu. Büyüsü bozuldu tüm yeminlerin. Yaşanan büyük aşk bir şarkı oldu. Tanımaz gözlerim görse de seni, ne ara ne de sor artık sen beni. Affetmez bu gönül aşktan gideni, yaşanan o sevda bir yalan oldu. Sonunda çözdüm bak sitem dilimi, istemem tutma hiç, bırak elimi. Duy artık ettiğim büyük yemini, ben senden gideli mevsimler oldu. Umudum tükendi sevdadan yana, ne ara ne de sor Allah aşkına. Bu derde yana ağlarım yana yakıla, gençliğim yolunda tarumar oldu. Yaşanan büyük aşk bir şarkı oldu. Kimin olabilir? Şöyle göstereyim. Ne? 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 İkinci şiir kitabımda yer alan bir şiirimdi. Ee, ben senden gideli mevsimler oldu. Bu söz çok güzel ve dokunaklı. Evet, iki bin kaçta yazılmış bir şiir? Ay ben de yılları unutuyorum artık. iki bin on beşte yazmışım ben bu şiiri. Ee, Göksel Baktagir ne zaman? E, herhalde üç beş ay sonradır tahmin ediyorum. Kimin?